Günaydın çocuklar. Nasılız bakalım? Harikayız değil mi? Süper. Şimdi sizinle ufak bir ısınma hareketi yapacağız. Ondan sonra sizinle bir yarış yapacağız. Bu yarışı ben size burada anlatacağım. Siz evde anneniz, babanız ya kardeşleriniz, abiniz, ablanız kim varsa onunla birlikte yapıyorsunuz. Hazır mıyız? Ufak ufak başlayalım. Önce yerimizde koşar adımlarla sağ kolumuzu öne doğru çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi diğer kolum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi geriye. 1, 2, 3, 4, 5. Harika. Diğer kol. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ufak ufak zıplıyorum. İki kolumu geriden öne doğru sıçrayarak alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Harika. Şimdi tersini yapıyorum. Geriye doğru, önden arkaya doğru, yukarıdan. 1, 2, 3, 4, 5. Çok güzel. Şimdi kollarımı önde çapraz, yana doğru esnetiyorum. Çapraz geçirdim, esnedim. Çapraz, esnedim. Önde, esne. Önde, esne ve son defa. Çok güzel. Şimdi sizinle birlikte bir oyun oynayacağız. Evdeki materyallerimizi kullanacağız. Bu materyallerimiz tuvalet kağıtları. Yine kızım Zeynep'le birlikte yapacağız. Gel Zeynepciğim. 6 tane tuvalet kağıdına ihtiyacımız var ve biz bunları şu şekilde piramit V şeklinde oluşturacak şekilde diziyoruz. 3 tane Zeynep'in tuvalet kağıdı, 3 tane de benim tuvalet kağıtlarım. Evet. 6 tane de topa ihtiyacımız var. Zeynep'in 3 tane altı topu. Ben de benim de toplarımı alayım. Evet, bunlar da benim toplarım. Bir tane de topu piramidin V'nin en alt, en uç kısmındaki size doğru olan V'nin en uç kısmındaki iki tuvalet kağıdı arasına bir top yerleştiriyorum. Yakından göstereyim size. Evet, bu şekilde diziyorum ve bir topum ortada. Buradaki toplar benim, buradaki toplar da Zeynep'in. Şimdi yarışmamız şöyle anlatacağım. Evet, Zeynep'le birlikte karşılıklı dirseklerimi, şu kol ve dirseğime kadar olan kısmımın ikisini yere yerleştireceğim. <coughs> Dizlerimin üstündeyim.
Belim biraz aşağıda. Evet. Benim kendi toplarım ve Zeynep'in topları. İkimiz birlikte aynı anda başla dediğim anda toplarımızı tuvalet rulonun boşluğuna yerleştiriyoruz. Ve kim önce ortadaki topu kaldırırsa, bitirip topu kaldırırsa yarışmayı o kazanıyor. Biraz daha böyle Zeynep. Evet. Evet, toplarını yakınlaştır. Hazır. Evet, dirseklerim yerde. Başla. Aynı kolla yapıyoruz ve ben kazandım. Hadi bana kocaman bir alkış. Eminim yine siz kazanacaksınız. Evde kalıyoruz, sağlıkla kalıyoruz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.